Hani o sınav sabahları, mideye giren kramplar, terleyen avuçlar. Çoğumuz hatırlarız bu hissi, değil mi? Ama ya size bu kaygının sebebinin sandığımızdan çok daha derinlerde olduğunu söylesem? Bugün mükemmelliyetçilikle sınav kaygısı arasındaki o gizli bağı mercek altına alan çok ilginç bir araştırma önerisine dalıyoruz. Şöyle bir düşünün, önemli bir sınavdan hemen öncesi. Kalbiniz gümbür gümbür atıyor, işte o endişe, o üzerimizdeki baskı. Evet, bu hepimizin çok yakından tanıdığı bir duygu.
Peki ya size asıl meselenin sınavın kendisi olmadığını, perdenin arkasında gizli bir psikolojik tetikleyici olduğunu söylesem? İşte işler burada ilginçleşiyor.
Hadi o zaman sınav stresinin biraz ötesine bakalım. Öğrenci stresinin yüzeyini kazıyıp altından ne çıkacak bir görelim. Şimdi aklımıza ilk gelen ne oluyor? Yeterince hazırlanmadım, ondan kaygılanıyorum. Değil mi? Genelde böyle düşünürüz. İşte Sacid Src'ın bu araştırma önerisi tam da bu yaygın kanının çok daha derinlerine iniyor. Ve aslında bize başka bir hikaye anlatıyor. Peki neymiş o gizli tetikleyici? İşte araştırmanın tam kalbine koyduğu o kavram, mükemmeliyetçilik. Bilirsiniz o meşhur düşünceyi, ya hep ya hiç. İşte bu mükemmeliyetçiliğin en temel sloganı gibi bir şey. Bu kafadaysanız mükemmelin bir tık altındaki her şey sizin için tam bir fiyasko, tam bir başarısızlık demek.
Şöyle daha net bir tanım yapmak gerekirse, mükemmeliyetçilik dediğimiz şey aslında kendinize sürekli aşırı yüksek, hatta çoğu zaman ulaşılması imkansız hedefler koymanız demek. O hedeflere ulaşamayınca ne oluyor? Kendinizi acımasızca eleştirmeye başlıyorsunuz. İşte bu bir eğilim.
İşte tam bu noktada araştırma o en can alıcı soruyu masaya yatırıyor. Peki, okul rehberliği bu psikolojik baskıya karşı bir kalkan görevi görebilir mi? Öğrenciyi koruyabilir mi?
Yani araştırmanın sorduğu şey tam olarak şu: rehberlik hizmetleri mükemmeliyetçilikle kaygı arasındaki o güçlü, o tehlikeli bağın arasına girip bir düzenleyici rol oynayabilir mi? Başka bir deyişle bir tampon gibi davranıp o sert darbenin etkisini yumuşatabilir mi?
Bakın, tablo çok net aslında. Bir tarafta hiçbir destek almayan mükemmeliyetçi bir öğrenci var. Onun yolu belli, yüksek kaygıya doğru gidiyor. Ama diğer tarafa bakın, mükemmeliyetçilik var ama bir de yanında rehberlik hizmeti var. Sonuç, işte o kocaman bir soru işareti. Ve bu araştırma tam olarak o soru işaretini ortadan kaldırmak için yola çıkıyor.
Peki bu büyük sorunun cevabını nasıl bulmayı planlıyorlar? Hadi gelin araştırmanın adım adım yol haritasına bir göz atalım.
Plan aslında dört basit adımdan oluşuyor. İlk olarak hedef kitleyi belirliyorlar. 14-18 yaş arası lise öğrencileri. İkinci adımda bir grup rehberlik desteği alan öğrenciyi, bir grupta almayan öğrenciyi seçiyorlar. Ama bunu rastgele yapmıyorlar. Karşılaştırmanın en doğru sonucu vermesi için bilinçli bir seçim yapıyorlar. Yani amaçlı örnekleme dedikleri bu. Sonrasında üçüncü adımda bu iki gruba da hem mükemmelliyetçilik hem de sınav kaygısı testleri uyguluyorlar ve en son dördüncü adımda toplanan bütün bu verileri alıp istatistiksel analizden geçiriyorlar. Amaç ne? Rehberliğin gerçekten bir fark yaratıp yaratmadığını rakamlarla görmek. Tamam, anketler yapıldı, analizler edildi. Peki bütün bunların sonunda ne olacak? Yani bu çalışma neden önemli? Neden sadece bir akademik metin olmaktan çok daha fazlası? İşte şimdi en önemli kısma geliyoruz. Bu çalışmadan beklenen iki devasa katkı var. Birincisi, liselerin yaşadığı o nefes aldırmayan sınav kaygısının altında yatan psikolojik nedenleri çok daha iyi anlayacağız. İkincisi ise, ki bu belki de en önemlisi, okul psikolojik danışmanlarının ne kadar değerli, ne kadar önemli olduğunu bilimsel verilerle kanıtlamış olacağız.
Yani aslında bütün mesele şu algıyı kırmak. Rehberlik hizmetleri dediğimiz şey sadece ders programı hazırlamak ya da üniversite tercih listesi yapmak değildir. Bu araştırma onların bundan çok daha fazlası olduğunu göstermeyi hedefliyor.
Ve araştırmanın bize en sonunda söylediği şey çok net, çok güçlü. Okul rehber öğretmenleri aslında öğrencilerin ruh sağlığını koruyan kritik bir kalkandır. Ve bu da bizi üzerinde düşünmemiz gereken o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Peki, okullarımız her bir öğrenciye bu hayati kalkanı sunmak için gerçekten yeterli mi? Yeterince çaba gösteriyor muyuz?